Merhaba arkadaşlar. Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, T Y T sınavı bitti arkadaşlar. T Y T matematik soru ve cevaplarında aklımda kalanları sizin için paylaşıyorum. Yoruma sizin aklınıza gelen soruları da yazarsanız hep birlikte e, videonun altındaki linke açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan e, soruların cevaplarına erişebilirsiniz. Çekmece sorusu vardı. Cevabı bir virgül üç. Sayı boşta kalan soru dört. Üslü sayı otuz altı. Mutlak değer derece sorusu beş olması lazım. Rasyonel sayı, sayılı mavi kareler sorusu bir bölü iki. Kemer sorusu arkadaşlar seksen üç virgül sekiz ya da seksen üç virgül altı olması lazım. seksen üçlü bir cevap olması gerekiyor. Bundan emin değilim. Yani seksen üçlü olacak ama altı mı sekiz mi bilmiyorum. T Y T olasılık sorusu bir bölü on iki olması gerekiyor arkadaşlar. Ya da bir bölü yirmi dört, ikisinden biri. Dondurma sorusu on dört, A B C D on yedi, küme sorusu on yedi, fonksiyon sorusu grafik G B, G A, G C. C on bir bölü yirmi dört olan bir soru vardı ama soruyu hatırlamadım. Cevap aklımda kalmış. Kek pasta sorusu elli dakika. Mantık sorusu Derya'ya gidiyor. Film sorusu ara kaç saat kaçta ara vermiş diye soruyor. Grafik iki kişinin eviye olan uzaklıkları sekiz yüz metre. Toplantının baş saati on üç otuz dokuz ve yaş sorusu bin dokuz yüz yetmiş. Benim aklıma gelen sorular bunlar. Sizin aklınıza gelen başka sorular varsa e, yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.